Bodrumspor 31. hafta maçında Etimesgut Belediyesi'ni ağırlayacak. Yalıkavakspor ise deplasmanda Üsküdar Belediyesi ile karşılaşacak. TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta 31. hafta maçları oynanacak. Ligin ikinci devresinde üst üste aldığı iyi sonuçlarla üst sıralara yükselen ve şampiyonluk için umutlanan Bodrumspor, son 2 haftada bir mağlubiyet ve bir beraberlik alarak düşüş yaşadı. Lider Sakaryaspor'la puan farkı 11'e çıktı. Şampiyonluk umutları azalan Yeşil Beyazlılar bu hafta evinde ligin orta sıralarındaki Etimesgut Belediyesi'ni ağırlayacak. İki takım arasında 26 Mart Cumartesi günü Bodrum İlçe Stadı'nda oynanacak maç saat 14'te başlayacak. Maçı Konya bölgesi hakemlerinden Burak Akdağ yönetecek. Sefa Özcan ve Kurtuluş Aslan yardımcı hakem olarak görev yapacak. Bodrumspor'da kaleci Egemen Gençalp sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Kadınlar Handbol Süper Ligi'ndeki temsilcimiz Yalıkavakspor ise deplasmanda Üsküdar Belediyesi ile karşı karşıya gelecek. Lider Kastamonu'nun 2 puan gerisinde bulunan temsilcimiz şampiyonluk yolunda Üsküdar deplasmanını kayıpsız geçmek istiyor. İki takım arasında 26 Mart Cumartesi günü Çamlıca Spor Salonu'nda oynanacak maç saat 15'te başlayacak.